Ali Dinç Sönmez'in katkılarıyla hazırlanmış iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört öğretim yılı kimya dersi on birinci sınıf ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık sorularıyla birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda oda koşullarında beş yüz gram saf suda sıfır virgül yirmi beş mol X Y üç iyonik katısı tamamen çözülüyor. Oluşan çözeltinin aynı koşullarda kaynamaya başlama sıcaklığı kaç santigrat derecedir? Ee, kaynamaya başlama sıcaklığı. Kaynama noktasındaki yükselme eşittir. Kaynama noktası yükselmesi sabiti çarpı molalite çarpı tanecik sayısıdır. X Y üç bileşiği iyonik yapılı bir bileşik olduğuna göre X artı üç Y eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. Toplam tanecik sayımız dörttür. Tanecik sayımızı bulduk. Molalite eşittir. Çözünen maddenin mol sayısı bölü çözücünün kilogram olarak ağırlığıdır. O da sıfır nokta beş. Molalitemizi de bulduk sıfır nokta beş molal olarak. Şimdi verilen değerleri yerine yazalım. Kaynama noktasındaki yükselme eşittir. Kaynama noktası yükselmesi sabiti çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Buradan arkadaşlar kaynama noktasındaki yükselmeyi bir nokta sıfır dört santigrat derece olarak buluruz. Suyun kaynama noktası yüz santigrat derece, kaynama noktası bir nokta sıfır dört derece olarak yükseldiğine göre son durumda kaynamaya başlama sıcaklığı bu çözeltinin yüz bir nokta dört santigrat derece yapar. İkinci sorumuzda tepkimesi için aynı koşullarda deney sonuçları aşağıda tabloda verilmiştir. Buna göre tepkimenin hız bağıntısı ve hız sabiti K'nın birimi nedir? Ee, şimdi iki tane maddenin derişiminin sabit kaldığı bir noktayı tespit edeceğiz arkadaşlar. bir ve dördüncü deneylere bakarsanız e, X ve Z'nin derişimleri sabit kalmış. Y'nin derişimi üç katına çıkmış. Y'nin derişimi üç katına çıkarken hız sabit kalmış. Yani Y'nin derişimindeki değişim reaksiyon hızını etkilemiyor. Onu sildik. Reaksiyon hızı eşittir K çarpı Y etkilemedi. bir ve iki numaralı deneylere baktığımızda Z sabit, X iki katına çıkmış, reaksiyon hızı dört katına çıkmış. Maddenin derişimi iki katına çıkarken reaksiyon hızı dört katına çıkıyorsa arkadaşlar o zaman karesiyle alakalıdır demektir. Ee, iki ve üç numaralı deneylere baktığımda bu sefer X sabit, Y iki katına çıkmış, reaksiyon hızı dört, iki katına çıkmış, e, hız derişimi iki katına çıktığında hız da iki katına çıkıyorsa o zaman Z'nin derişiminin birinci kuvvetiyle alakalı demektir. Evet, hızın birimi bize verilmiş. Mol çarpı mol bölü litre çarpı saniye eşittir. K'nın birimini arıyoruz. E, molarite olarak verildiği için mol kare çarpı litre kare e, X'ten gelir. Mol çarpı litre de e, Z'den gelir. Son durumda K'nın birimi e, mol çarpı litre küp bölü mol küp çarpı saniye yapar. Bunların birer tanesi birbirini götürür. Sonuçta arkadaşlar K'nın birimi litre kare bölü mol kare çarpı saniye yapar. Bunun kısacası arkadaşlar şunu da diyebilirsiniz. K'nın birimiyle alakalı, alakalı olarak litre üzeri derece eksi bir bölü Mol üzeri derece eksi bir çarpı saniyedir K'nın birimi. Reaksiyon derecesi ise hız ifadesine etki eden maddelerin üstel ifadelerin toplamıdır. Reaksiyonumuzun derecesi üç olduğuna göre üç eksi birden litre kare bölü mol kare çarpı saniye şeklinde birimini buluruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda tepkimesi için ileri ve geri aktivasyon enerjisi değerleri verilmiş. Buna göre otuz beş gram klor gazının yeterli miktarda hidrojen ile tam verimle tepkimesinden enerji değişimi kaç kilojüldür diye sormuş bize arkadaşlar. Ee, bakalım. Delta H değerini hesaplayacağız. Reaksiyonların delta H değeri eşittir. İleri aktifleşme enerjisi eksi geri aktifleşme enerjisidir. E A G'dir. Dolayısıyla e, ilerisi altmış altı, gerisi iki yüz elli olduğuna göre o zaman bizim bu reaksiyondaki delta H değerimiz eksi on altıdan yüz doksan, yüz seksen dört çıkar arkadaşlar. yüz seksen dört e, kilojüldür bu reaksiyonun delta H değeri. Delta H değerine dikkat ederseniz bir mol klorun e, hidroklorik asit oluşturması sırasında açığa çıkan enerji yüz seksen dört kilojüldür. O zaman otuz beş gram kloru mole çevirelim. Mol sayısı eşittir. Gram miktarı bölü atom ağırlığı otuz beş verildi. iki olduğundan dolayı da yetmiş yapar. sıfır virgül beş mol yapar arkadaşlar. Bu reaksiyonda bir mol klor hidrojenle bir araya gelerek hidroklorik asit oluşturduğunda yüz seksen dört kilojül ısı açığa çıkmaktadır. O zaman sıfır virgül beş mol klorun aynı işlemi yaptığında açığa çıkartacağı ısı miktarı seksen iki kilojüldür. seksen iki kilojül ısı açığa çıkar diyoruz arkadaşlar. Isı değişimimiz budur. Ee, delta H olarak da ifade edecek olursak eksi seksen iki kilojüldür bu reaksiyonda otuz beş gramı için arkadaşlar. Ee, doğru cevabımız bu şekildedir. Dördüncü sorumuzda tepkimesinde C S iki, C O iki ve S O iki moleküllerinin standart molar oluşum entalpileri sırasıyla verilmiş. Ben bu sırayı karıştırmamak için üzerlerine yazmak istiyorum. C S iki artı yüz, e, karbondioksit eksi üç yüz doksan, e, S O iki ise eksi iki yüz doksan olarak verilmiş. Olduğuna göre aynı koşullarda yirmi iki nokta sekiz gram C S iki tamamen yandığında tepkimenin entalpi değişimi ne olur? Evet, oluşum ısılarından delta H hesabı toplam olarak H ürünler, oluşum ısısı ürünler eksi toplam olarak H girenlerden bulunur arkadaşlar. Şimdi bu işlemi yaparak bu reaksiyonun delta H değerini bulmamız lazım. Ürünlerde karbondioksit var. Tabii ki reaksiyon denk mi değil mi hemen kontrol ettim. Denk olarak verilmiş. bir mol karbondioksit eksi üç yüz doksan e, artı iki mol S O iki var. S O iki için S O iki için eksi iki yüz doksan olarak verilmiş. iki mol olduğundan dolayı iki çarpı eksi iki yüz doksan. iki çarpı eksi iki yüz doksan dedik. Bir daha parantez açacağım o zaman. Tamam. iki çarpı eksi iki yüz doksan. Bunlar ürünler arkadaşlar. Eksi girenler diyoruz. Girenlerde de oksijen element olduğu için sıfır. C S ikinin ise yüzmüş. Artı yüz eksi yüzden oldu arkadaşlar.
dört yüz beş yüz seksen yapar burası. Eksi beş yüz seksen yapar. Eksi beş yüz seksen. İkisini topladığımda sıfır, on yedinin yedisi elde var bir. E, dokuz yüz yetmiş yaptı arkadaşlar. Eksi. Eksi dokuz yüz yetmiş eksi yüzden eksi bin yetmiş yapar bu reaksiyonun delta H değeri. Delta H değerimizi eksi bin yetmiş olarak bulduk. Egzotermik bir reaksiyon. Şimdi yirmi iki nokta sekiz gram C S iki, onu mole çevirelim o zaman. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı. C S ikinin, e, C S ikinin molekül ağırlığı on iki artı otuz iki çarpı ikiden altmış dört, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı yapar. E, bu da sıfır nokta üç mol yapar arkadaşlar. C S ikiye bakalım. bir mol C S ikinin e, reaksiyonundan açığa çıkan ısımız bin yetmiş kilojül olduğuna göre üç molden sıfır virgül üç molden açığa çıkan ısımız ne kadardır? Şunu gönderdim. X eşittir üç çarpı yüz yedi yapar. O da üç yüz yirmi bir kilojül ısı açığa çıkıyor demektir. Isı açığa çıkar. Isı değişimi olarak bize sorulduğu için arkadaşlar delta H eksi üç yüz yirmi bir. Buradaki eksi eksotermik olduğunu, ısı açığa çıktığını gösterir. Yukarıdaki potansiyel enerjisi tepkime koordinatı grafiği verilen tepkime için aşağıdaki nicelikleri belirleyerek boşlukları yazınız. İleri aktivasyon enerjisi, reaksiyonun başladığı nokta ile tepe noktası arasındaki fark ileri aktivasyon enerjisini verir. Şurası bizim ileri aktifleşme enerjimizdir. kırk kilojüldür arkadaşlar. E, geri aktivasyon enerjisi, reaksiyonun bittiği nokta ile tepe noktası arasındaki fark geri aktivasyon enerjisini verir. kırk otuz daha yetmiş. Geri aktivasyon enerjimiz yetmiş kilojüldür. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi tepe nokta aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisidir. O da kırk kilojüldür arkadaşlar. E, tepkime entalpisi ileri eksi geri delta H eşittir. İleri aktivasyon enerjisi eksi geri aktivasyon enerjisi reaksiyonun delta H'ını vereceği için eksi otuzdur. E, bu reaksiyonun e, entalpisi, tepkime entalpisi arkadaşlar. Altın soruda tepkimesinde hidrojen hidrojen bağının enerjisi dört yüz otuz, hidrojen bromür bağının enerjisi üç yüz yetmiş olarak verilmiş. Bu tepkimenin standart koşullarda entalpi değişimi eksi yüz on kilojül olduğuna göre brom brom bağının enerjisi ne kadardır? Reaksiyonun bağları da verilmiş arkadaşlar. İşimizi biraz daha kolaylaştırmış öğretmenimiz. Hidrojenle hidrojen arasında tekli bağ var. Bromla brom arasında tekli bağ var. Bunlar bir araya gelerek hidrobromik asiti oluşturmuşlar ve aralarda bir tane kovalent bağımız mevcut. Bağ enerjisinden delta H hesaplamak istiyorsak arkadaşlar, bağların kırılması için verilmesi gereken enerji bağların oluşması için verilmesi gereken enerjiden çıkartılır. Yani toplam olarak H bağ enerjisi olarak bu sefer e, bağ enerjisi e, giren giren diyoruz. Eksi toplam olarak H bağ enerjisi olarak bu sefer bağ enerjisi olarak e, ürün diyoruz.
Ürün. Delta H değerimiz bir de verildiğine göre eksi yüz on eşittir. E, girenlerde hidrojen hidrojen bağı var dört yüz otuz bir tane artı. Brom brom bağı var, onu bilmiyoruz, ona X dedik arkadaşlar. Eksi ürünlerde hidrobromik asit bağı var. H B R bağı, H B R bağı üç yüz yetmiş ama iki mol olduğu için şuradaki ikiden dolayı iki ile çarpacağız. altı yüz yedi yüz kırk yapar. Ee, buradan işlemlerimi yapacağım artık. yedi yüz kırkı karşıya attım. Artı yedi yüz kırk oldu. altı yüz kırk altı yüz otuz yapar. altı yüz otuz eşittir dört yüz otuz artı X'ten X eşittir iki yüz çıkar. Demek ki burada e, brom brom bağının enerjisi iki yüz kilojüldür arkadaşlar diyoruz. İki tane tepkime ve delta H değeri verilmiş. Buna göre aynı koşullarda tepkimesinde on iki gram C iki H altı gazının oluşması sırasında entalpi değişimi kaç kilojüldür? Yukarıdaki verilen iki tane reaksiyondan aşağıdaki reaksiyonu elde ederek arkadaşlar bu reaksiyonun delta H'ını bulmamız lazım. Veya yukarıdaki reaksiyonlara dikkat ederseniz C iki H ikinin oluşum ısısıdır buradaki ısı değişimi. İkinci reaksiyondaki ısı değeri de C iki H altının oluşum ısısıdır. Hidrojen oluşum ısısı da sıfır olduğuna göre ürünler eksi girenlerden hesaplayabiliriz bu reaksiyonun delta H'ını. O zaman bu reaksiyonun delta H değeri eşittir C iki H altı eksi seksen beş ürünlerde bulunuyor. Eksi girenlerde de C iki H iki bulunuyor. O da artı iki yüz yirmi yedi olarak verilmiş arkadaşlar. Dolayısıyla bu reaksiyonun delta H değeri artı iki yüz yirmi yedi olarak verildiği için eksi iki yüz yirmi yedi yapar o da. iki yüz yirmi yedi ile seksen beşi toplayacağız. on ikinin ikisi elde var bir, on birin biri elde var bir, üç yüz on iki eksi üç yüz on iki kilojül yapar. Bu reaksiyonun delta H'ını hesapladık. Şimdi on iki gram C iki H altı için diyor. C iki H altının molekül ağırlığını hesaplayayım o zaman ben. on iki çarpı iki artı altıdan yirmi dört, otuz gram yapar molekül ağırlığı. otuz gram bölü mol yapar. Ee, gazın oluşması sırasında. Evet. otuz gram C iki H altı gazının oluşması sırasındaki ısı değişimimiz üç yüz on iki kilojül olduğuna göre, ısı açığa çıktığına göre on iki gram C iki H altının e, oluşması sırasındaki ısı değişimi, yani açığa çıkan ısı ne kadardır diyeceğiz. on iki çarpı üç yüz on iki bölü otuzdan e, buluruz arkadaşlar. Evet. üçe böldüm dört. üçe böldüm on. otuz bir nokta iki çarpı dört. sekiz, dört, on iki, yüz yirmi dört nokta sekiz kilojül ısı açığa çıkar. Entalpi değişimi yüz yirmi dört nokta sekiz kilojül ısı açığa çıkar diye belirtelim arkadaşlar. Delta H olarak, yani entalpi değişimi olarak bize soruyorsa eksi yüz yirmi dört nokta sekiz kilojül dememiz gerekiyor. Bu iki ifade de birbiriyle aynı şeylerdir.
sekizinci sorumuzda iki yüz mililitre X Y iki sulu çözeltisinde Y eksi bir iyon derişimi sıfır nokta dört molardır. Çözülmüş X Y iki tuzunun kütlesi dört nokta dört gram olduğuna göre Y'nin atom kütlesi nedir? Şimdi Y iyonunun derişimi sıfır nokta dört molar olduğuna göre arkadaşlar, evet, Y eksi bir iyonları sıfır nokta dört molar. Molarite eşittir N bölü V'den. Hacim iki yüz mililitre olduğu için onu litre olarak alacağız. Ee, onu litre olarak, olarak alacağız. iki yüz mililitre sıfır nokta iki litre yapar. Buradan mol sayısı sıfır virgül sıfır sekiz mol yapar arkadaşlar. X Y ikiye geçiyorum şuradan. Ee, sıfır virgül sıfır sekiz mol yaptı. X Y ikiye geçelim. X artı iki, Y eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. Katsayısı iki. Bu sıfır virgül sıfır sekiz mol ise o zaman X Y iki sıfır virgül sıfır dört moldür. Mol sayısı eşittir e, gram miktarı bölü molekül ağırlığından molekül ağırlığını hesaplayabiliriz. E, dört nokta dört bölü sıfır virgül sıfır dört, e, dört yüz kırk bölü dörtten yüz on gram yapar. Gram bölü mol. Molekül ağırlığını hesapladık. Burada arkadaşlar bir tane X var. X kırk artı iki tane Y var. iki tane M Y eşittir yüz on dediğimiz zaman buradan kırkı çıkarttığımızda altmış yetmiş. O zaman M Y değerimiz yetmiş bölü ikiden otuz beş çıkar. Y'nin atom ağırlığı otuz beştir arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzda yukarıda aynı koşullarda bulunan sıvıların e, yukarıdaki verilen özelliklerini kıyaslayınız. Kaynamaya başlama sıcaklıkları. Çözelti içerisinde çözünen maddenin derişimi arttıkça kaynama noktası artar arkadaşlar. Fakat alüminyum e, klorür çözeltisi bize verilmiş. Alüminyum klorür çözeltisi iyonik yapılı bir bileşik olduğu için alüminyum artı üç, üç tane klor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. bir molarlık bir iyonlaşma söz konusuysa ortamdaki toplam tanecik miktarı dört molardır. Ortamda toplam tanecik miktarı kaynama noktasını direkt belirler. Şeker ise moleküler olarak çözünür arkadaşlar. C altı H on iki O altı kovalent yapılı bir bileşik olduğu için C altı H on iki O altı şeklinde kalır. Buradan iki molarlık bir iyonlaşmada iki molar, yani toplam tanecik miktarı iki molardır. Dolayısıyla çözelti içerisinde çözünen tanecik sayısı molarite olarak ne kadar fazla ise, derişim olarak ne kadar fazla ise kaynama noktası o kadar fazladır. Bunların kaynama noktaları birinci kap büyüktür, ikinci kap büyüktür, üçüncü kap şeklinde gerçekleşir. Üçüncü kabımızda saf su var. O aynı ortamda donmaya başlama sıcaklıkları kaynama noktası ne kadar artıyorsa donma noktası da o kadar düşer. Dolayısıyla suyun donma noktası sıfır santigrat derece en büyük olur. Çözeltiden ne kadar çok tanecik çözülmüşse donma noktası o kadar düşer. iki, bir şeklinde olur. Donma noktası en düşük olan bir numaralı kaptır. Oda koşullarındaki buhar basıncı buhar basıncı ile kaynama noktası ters orantılı olarak değişir. Kaynama noktası arttıkça buhar basıncı azalır. üçte buhar basıncı en fazladır. birde buhar basıncı en düşüktür. Aynı koşullarda elektrik iletkenliklerini, e, iletkenliklerini kıyasladığımızda ise iyonik yapılı bileşikler elektrik akımını iletir arkadaşlar. Kovalent yapılı bileşikler ve saf su elektrik akımını iletmez. Dolayısıyla bir numaralı kapta elektrik akımı iletkenliği fazladır ama iki ile üç numaralı kapta elektrik akımı iletkenlikleri birbirine eşittir. İdeal pistonlu kapta su üzerinde neon gazı toplanmıştır. otuz santigrat derecede kapta toplam gaz basıncı sekiz yüz elli bir milimetre civadır. Aynı sıcaklıkta piston çekilerek dört V bölmesine getirilerek sabitleniyor. Son durumda kaptaki toplam gaz basıncı kaç milimetre civadır deniliyor arkadaşlar. Burada bir kere başlangıç itibariyle kap içerisindeki toplam basıncımız arkadaşlar e, neon gazının basıncı ile suyun buhar basıncı toplamına eşit olacaktır. Toplam basıncımız sekiz yüz elli bir milimetre civa olduğuna göre neon gazının basıncını ben şu anda arıyorum burada. Suyun buhar basıncı ise otuz iki milimetre civa olarak verilmiş otuz santigrat derecede. Dolayısıyla neon gazının basıncı arkadaşlar sekiz yüz elli bir eksi otuz iki yapar. otuz ikiyi çıkarttığımda dokuz, bir, sekiz yüz on dokuz. sekiz yüz on dokuz milimetre civadır. Ee, neon gazının basıncı sekiz yüz on dokuz milimetre civa iken neon gazının kapladığı hacim iki V'dir arkadaşlar. Şurası, şu bölme neon gazının kapladığı hacimdir. Daha sonra dört V bölmesine getiriliyor piston. Yani neon gazının kapladığı hacim üç V'ye çıkıyor. E, basıncı ne kadar olur? Kapladığı hacim üç V'ye çıkarsa V'ler birbirini götürür. Burada neon gazının basıncını hesaplarız. Burada suyun buhar basıncını dahil etmedik. Niye? Çünkü arkadaşlar suyun buhar basıncına etki eden faktörlerimiz maddenin türü. Tür değişti mi? Değişmedi. Safsızlık. E, su içerisinde herhangi bir katı madde atılıp çözüldü mü? Çözülmedi. Safsızlık da değişmedi. E, tür, safsızlık, sıcaklık. Bu üç faktör değişmediği için suyun buhar basıncı değişmez. Yani suyun buhar basıncı otuz iki milimetre civa iken iki V hacimde, üç V hacimde de otuz iki milimetre civadır. Bir miktar su buharlaşarak birim hacme düşen su buharı miktarını değiştirmez. Onun için biz neon gazının basıncını burada değiştirdik. Daha sonra suyun buhar basıncını ilave ederek toplam gaz basıncını ortamda bulacağız. Neon gazının basıncı eşittir sekiz yüz on dokuz çarpı iki bölü üçten hesaplarız. E, üçe bölünen bir değer bu. sekiz yüz on dokuzu üçe bölüyorum. iki sefer, yirmi birde yedi sefer, dokuzda üç sefer. iki yüz yetmiş üç çarpı iki çarpı iki dedim. altı, on dördün dördü elde var bir, dört, beş. altı, on dördün dördü elde var bir, dört, beş. beş yüz kırk altı yaptı neon gazının basıncı. Son durumdaki basıncım, toplam basıncım neon gazının basıncı artı açık hava basıncı otuz, pardon suyun buhar basıncı otuz iki milimetre civa. Toplam basıncım sekiz, yedi, beş yüz yetmiş sekiz milimetre civadır. Arkadaşlar doğru cevabımız. Arkadaşlar yazılılarda hepinize başarılar dilerim. Yeniden görüşmek üzere.